Selamlar arkadaşlar, Matematik Dürbünü'ne hoş geldiniz. İki güzel analitik sorusunu sizlerle birlikte çözmeye çalışalım. Birincisi orijinal yayınlarından, ikincisi de Barış Çelenk yayınlarından güzel bir köşe taşı oluşturdum sizlere arkadaşlar. Yani kare verildiği zaman veya işte üçgen gibi, dikdörtgen gibi bu tür durumlarda genellikle çözüm metotları eşlik ve benzerlik bulmayla alakalı oluyor arkadaşlar. Yani eşlik ve benzerlik genelde karşımıza çıkacak bu tarz sorularda. Bunu yapıyoruz hep. Zaten kare verildiği zaman genelde eşlik çıkıyor. Şimdi öncelikle bir de şunu hatırlatayım. Bu y eşittir mx doğrusu olarak verilmiş. Bu doğru herhangi bir karenin, üçgenin veya dikdörtgen verildiğinde bunun üzerinden geçen köşesinden geçiyorsa o köşe bizim için çok değerli arkadaşlar. Mesela buradaki K noktası bizim için çok değerli arkadaşlar. Çünkü K noktası aynı zamanda hem doğrunun üzerinde hem de karenin bir köşesi üzerinde. Dolayısıyla buradan koordinatlarını bulma şansım da var. Neden? Çünkü y eksenine de paralel, x eksenine de paralel bir şekilde oturtulmuş. Dolayısıyla koordinatlarını buradan bulma şansım yüksek. Ama ondan önce verilenlere bakalım. Bakalım bu K noktasına nasıl erişeceğiz? Şimdi C'nin 1'e 5 noktası olduğunu görüyorum. C 1'e 5. Bir de orijinimiz var bakın. Orijin de tam burada. O halde bu yine büyük kareye baktığımız zaman kırmızı karede OC uzunluğu, şunu çektiğimiz zaman OC olarak OC uzunluğu aynı zamanda büyük karenin yani pembe karenin köşegen uzunluğu değil midir? Orijinin de zaten koordinatları 0'a 0'dır. Dolayısıyla iki nokta arasındaki uzaklık formülünden OC uzunluğunu bulabilirim. Neydi uzaklık formülü? Y'ler farkı yani ordinatlar farkının karesi 5'in karesi artı 1 eksi 0'ın x'ler farkı değil mi? X'ler farkının karesi yani 1'in karesinin kareköküydü. Dolayısıyla OC uzunluğunu bulmuş olduk. OC uzunluğu kök 26 mı geliyor arkadaşlar? Burası kök 26'ymış. Demek ki kenarlar da aynı şekilde karenin kenarlarına baktığımız zaman da buralara da kök 13, kök 13 kalacaktır. Çünkü köşegen kök 2 katıydı değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla AC uzunluğu ve AO uzunluğunu kök 13 olarak buldunuz. Dolayısıyla CB uzunluğu da kök 13'tür. OB uzunluğu da kök 13'tür. Ve bunlar kare oldukları için birbirlerine eşitler. Bak şu anda hep bildiğim şeyleri yapıyorum ve onun üzerinden devam ediyorum. Şimdi bir eşlik oluşturabilir miyim? Bu eşliği nasıl oluşturacağım? Şimdi genel itibariyle bu şekilde bakın şöyle bir durumda şurası 90 derece olduğu zaman şuradaki görmüş olduğumuz üçgenle şuradaki görmüş olduğumuz üçgenin benzer üçgenler olduğunu görebiliyoruz. Buraya alfa dediğimizde buraya beta, buraya beta dedik 90 derece var, dolayısıyla buraya alfa. O zaman buraya da ne kaldı? Beta. Bakın şu üçgende bir benzerlik kurabiliyoruz.
Bazen öyle bir şey oluyor ki şu yatırmış olduğumuz, atıyorum buna A diyelim, buna B diyelim, buna da C diyelim. AB doğru parçasıyla BC doğru parçası bir karenin kenarlarıysa eğer, bak şimdi o zaman ne karşımıza geliyor? Karenin kenarları olunca eşlik karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 90 derece var. Karşısındaki eşliğe baktığımız zaman hipotenüs uzunluğu aynı. Bunun da hipotenüs uzunluğu aynı ve açıları bile aynı. Dolayısıyla alfanın karşısındaki adam şurasıysa şu uzunlukla bu alfanın karşısı burası olduğunda şu uzunluk birbirine eşit oluyor. Dolayısıyla beta'nın karşısındaki adam, beta'nın karşısında şu uzunluk var. Dolayısıyla buradaki beta'nın karşısında bu uzunluk olduğu için işte size iki üçgenin de eş olduğunu sadece farklı yatırım şeklinde tabanları farklı uzunlukla yatırılmış şeklinde görebiliyoruz. Şimdi burada buna benzer bir şey nasıl yapabilirim? Bak şimdi B'yi uzatırsam ben şöyle. Şuradan devam edeyim hatta bak şöyle. Şurayı da devam ettirelim şöyle. Şunu da devam ettirelim. Şunu nasıl alacağım oraya? Uzatamadım. Dur bir saniye şöyle yapalım. Şimdi şunu alalım bunu. Şöyle aldım. Şimdi bir tane de şuradan çıkartayım. Şöyle uzattım bunları. Güzel. Şimdi burası 90 derece mi? Güzel. Bak şimdi şurası da 90 derece gördük mü? Ve şu açılar birbirine eşit. Şimdi başlıyorum. Şunun tamamından başlayayım. Şurası alfa dersem ben bu açıya. Şurası 90 derece bak. Burası 90 derece. Burada beta diyeceğim. 90 beta. O zaman bak şurası da alfa oldu. 90 alfa. Burası da beta oldu. Şimdi şu 90 var. Karşısındaki kenara baktığımız zaman da bir eşlik görüyorum. Yani OBE üçgeniyle şuraya da ne diyeyim? T diyeyim mesela. T, B, C üçgeni eş üçgenler arkadaşlar. Beta'nın karşısındakiler beta'nın karşısındakine eşit. Şimdi OE uzunluğumuzu biliyor muyuz? OE uzunluğumuzu bilmiyoruz. Ama şunun tamamını biliyorum. Ben şuraya A desem, KF'ye A demiş olsam bu da bir kare. Dolayısıyla BE de A olacak mıdır? Evet. Peki şurası A, şurası da A oldu. Burası da yine A oldu. Kare oldukları için. Şimdi ben bu A'yı verdim. Şuraya da verdim A'yı. Buranın tamamı ne olacak peki? 1'e 5 noktası olduğu için burası. C'nin koordinatları da şurası 1 olmalı. Aşağıya indirdiğinizde de zaten tamamı 5. O zaman buranın TE uzunluğu da 5. A birim burada varsa 5 eksi A buraya yazabilirim bak. Buraya 5 eksi A yazdım. Şimdi başka ne var elimde? Şimdi şuraya A demişim. Alfanın karşısında A mı var? Ha, o zaman bu alfanın karşısında da A olmalı. Bak burası da TC uzunluğu da şu TC uzunluğu da A birim geldi. İşte şu üçgende bir Pisagor yapabilirim. Çünkü zaten benim hipotenüsüm kök 13. Yani şöyle bir üçgen geldi karşınıza. Birisi A olacak, birisi 5A olacak, birisinde de kök 13 var. Dolayısıyla zaten bu tür sorularda da hep genelde bilindik sayılar gelir. 3, 4, 5 üçgenini andırabilirsiniz.
Gibi. Ama kök 13 var. Kök 13 elde etmek için de 2, 3 kök 13 üçgeni var. Demek ki A buradan 2 çıkabiliyor. Veya siz uzatabilirsiniz. Direkt 2 koyduğumuz zaman zaten 2, 3 kök 13 üçgeni gelmiş oldu. Şimdi A uzunluğunu bulmuş oldunuz. Artık A2. O zaman şu uzunluk 2 olacak. Bu uzunluk 2. Bu uzunluk da 2. Tamamı şu uzunluğun tamamı neydi arkadaşlar? Bakın şuranın tamamını bulabildik mi orayı? Ha, bulamadık. Tamam, şuraya 2 diyelim o zaman. 2 ile 1'in toplamından şurası ne gelmiş olacaktır? 3 birim. OE uzunluğu da 3 birim oldu. 3, 2. Şu K noktası. K noktasının ordinatı 2 birim. Apsisi 5 birim. Dolayısıyla 5'e 2 noktası. Bak K'yı elde ettik artık. Şimdi bu K noktası aynı zamanda nerede? Doğrunun da üzerinde. O zaman doğruyu sağlayacak. X gördüğümüz yere 5 yazalım. Y gördüğümüz yere 2 yazalım. Dolayısıyla buradan M değerimiz de 2 bölü 5 gelmiş olacaktır sevgili gençler. Bir sonraki sorumuza dönelim. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde iki tane kare verilmiş. X ekseni üzerine yerleştirildiğinde E noktası ile çakışmaktadır diyor. Şimdi bu E noktası üzerinde çakışmış. Daha sonra şekil 2'deki gibi bir şekil elde ediliyor. C üssü koordinatı verilmiş bize 8'e 31 şeklinde. Bir de E'nin koordinatları verilmiş. E'nin koordinatları da 50'ye 0 şeklinde arkadaşlar. Güzel. Şimdi isterseniz buradan bir yine eşlik benzerlik kuralını oluşturmaya çalışalım. Şu C üssünü bir uzattığım zaman şu tarafa böyle 90 derece dik olsun. Aa, bak şu O Y ekseni üzerinde değilmiş ama bu şekilde yapamayız. Olmaz. Neden? Çünkü O ekseni Y ekseni üzerinde olsaydı bir eşlik iki tane üçgen oluşturabilirdim. Şurası 90 derece olduğu için. Hatta şunlar da birbirlerine eşit kare ya. Peki. Ha bir de şu OA uzunluğunu görüyor musunuz? Kısa kenarı. Demin OA yere yatıktı. Yani şu uzunlukla birbirine eşit olacaklar bak. Çünkü biraz önce yere yatıktı zaten. Aynı uzunluk. Aynı uzunluk sadece yukarıya kaldırılmış oldu. Saat yönünde. Peki. İki uzunluğu görmüş olduk. Ha, şu O Y ekseninin üzerine değil ama ben Y ekseni üzerindeymiş gibi bir hamle yapayım. Şuradan şöyle bir x eşittir a doğrusu uzatayım. Bak şöyle bir doğru yaptım buraya. Heh. Güzel oldu. Y eksenine paralel olacak şekilde. Şimdi oldu mu? Oldu. Bak buraya alfa dedim. Buraya beta dedim. Şurası 90 derecelik. Şimdi 90. Alfa 90. Şurası beta. Burası da alfa. Eş üçgen oluşturdum bak görüyor musun? Eş üçgenler. Açı var. Kenar var. Açı var. Kenar var.
Açıların iç açılar da zaten aynı açılar. Dolayısıyla eş üçgen. Şimdi bir yerden başlayayım. Ne yapayım mesela? Diyeyim ki o zaman şuraya A diyeyim mi? Şuraya A diyelim mesela. Tamam. Şurası hatta ne olsun? M noktası olsun burası. Şu nokta M noktası olsun. Şuraya da ne diyeyim? H noktası diyeyim. Şimdi A noktası dersem. Şimdi C üssünün koordinatları 8'di. O zaman şu küçük parça görüyor musunuz? Şu küçük parça 8 eksi A olur. Hatta şuraya da 8 eksi A kalır. Şuraya da 8 eksi A yazalım. Küçük parçaya. Evet. 31 de tamamının uzunluğuydu değil mi? Güzel. Şurası A ise alfanın karşısında bir A varsa o zaman buradaki alfanın karşısında A olacak. Yani şu uzunluk OH uzunluğu da A olmalı. Tamamı 31 değil mi? C üssünün koordinatları 31'di. Yani şuranın tamamı 31 ise o zaman şurası A ise A verilmişse burası. Demek ki 31 eksi A da şuraya kalır. Yani şuraya da 31 eksi A kalıyor. 31 eksi A. Evet. Başka neyi var biliyoruz? 31 eksi A ise. Peki şu 31 eksi A ise burası da 31 eksi A'dır. AH uzunluğu da 31 eksi A'dır. 39 eksi 2A oldu OA uzunluğu. O zaman burası da 39 eksi 2A olur. 39 eksi 2A. Tamam. Şimdi şurası da 39 eksi 2A oldu. Bak bir üçgende şu görmüş olduğunuz hipotenüs yapacağız şimdi. Bak büyütüyorum burayı. Şu üçgene baktığımız zaman biri neymiş abi? A uzunluğunda. Diğeri 31 eksi A uzunluğunda. Diğeri de 39 eksi 2A. Bunu nasıl çözeceğiz abi? Bunu çözmek için hemen yerine bir şeyler yazalım. Ne yazalım mesela? Yaklaşık bir şey olsun. A'ya 7 versem 7, 24, 25 kurtarıyor mu acaba? 7. Şurası 24. 14 kurtarıyor. Süper. O zaman A'mızı 7 bulduk. Zaten bu tarz sorularda bu eşliği verir. Yani bu tarz bir hamle yapmanızı ister. Gidip de onu çözerseniz zaten işin içinden çıkamazsınız. Güzel. Bayağı bir güzel soruymuş bu. A7 dedik. Başka şöyle. Devam ettiriyorum. Bak şimdi şöyle devam ettirdim. K'nın koordinatlarını bulmaya çalışacağım şimdi. K'nın koordinatlarını nasıl bulacağım? A'ya 7 vermiş. Şimdi şurası kaçtı? 25 mi bulmuştuk? 7, 24, şurası 25'ti. Şurada bir eş üçgen kuralını yine uygulayacağım. Bak görüyor musun? Şurada. Şuraya mesela ne diyeyim? Atıyorum C noktası, C noktası olmasın. E noktası olmasın. F, G, G olmasın. G noktası olsun. Tamam. Şuraya bir G noktası aldım. Şurası 90 derece beta. Şurası da alfa. Bak yine bir eş üçgen var. Alfanın karşısındaki A birimdi. O zaman buraya ne kaldı? Bak 7. Zaten 7 ya. O zaman şurası da olacak 24. 7, 24, 25 üçgeni elde ettim. Güzel. G'nin koordinatlarını K'nın koordinatlarından elde edebilme şansım var. Şimdi 31'di tamamı. O zaman K'ya ordinata 31 eksi 7'den 24 kalıyor oraya. 24 kaldı. Şimdi apsisi bulmaya çalışalım. Apsis ise 7, şurası 24. Ne gelmiş oldu?
Şuranın tamamı 31. Ha bu arada A'ya 7 verdim, 32 oldu. Bak şurası 32 oldu. Şurası, şu uzunluğu unutmayalım ha. Şuraya uzunluğu unutmayalım. Şurası 1 birim ya. 1 birim, 7 birim daha 8 birim. 8 birim, 24 birim daha 32 birim. O zaman 32 birim de apsis oldu. Apsisi de 32'ymiş abi. Peki 32'ye 24 K'nın koordinatlarıysa ben şuradan KE uzunluğunu bulabilirim. Nasıl bulacağım? Y'ler farkı karesi 24'ün karesi artı 32 ne yaptı? 18'in karesinin karekökü bize neyi verecek? KE uzunluğunu vermiş olacak. Dolayısıyla buradan bir şeyler elde edeceğim gibi. 6'nın karesi parantezini alırsam burayı. Buradan ne gelecek? 4'ün karesi artı 3'ün karesi. Değil mi? Nin karekökü. Burası ne oldu? Burası 16, 9, 25 oldu. 25 de 5'in karesi. Ha, 30 geldi bak burası. O zaman burası KE uzunluğu 30. KE uzunluğu 30 sa benim küçük kenar, şu küçük karemin kenarı da zaten şurası diyelim ki x x. O zaman 15 kök 2 olmaz mı? 15 kök 2 çünkü kök 2 katı 30 olacak. Dolayısıyla ben kenarı da 15 kök 2 bulmuş olacağım. Peki bu 15 kök 2 aynı zamanda nedir arkadaşlar? F noktasının ordinatıdır değil mi? Zaten bize F noktasının ordinatını istiyor. Doğru cevap 15 kök 2'dir sevgili gençler. Evet, yani eşlik ve benzerlik gibi kuralları kullanacak şekilde bu tarz soruları da çözüme ulaştırabiliyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.